Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Anucia. Bu benim ilk sesli videom olacak. Yaklaşık bir ay, 1,5-2 aydır makyaj videomu çekiyorum. Videolarım izlenmeye başladı. Yavaş yavaş konuşmaya başlayacağım derken çok fazla videomu çektim ama konuşmaya cesaretimi hiç alamadım. Bu sefer ise bir deneyelim, bir çekeyim diye bir video çekmek istedim. Şöyle konuşarak beni de tanıyın diye. Bugün günlük makyajımı yapacağım. Makyaj yaparken hem kendimi tanıtacağım, hem ürünlerimi tanıtacağım. Makyaj nasıl yapıldığını, tekniklerimi göstereceğim size. Ve günlük makyajımı nasıl yapıyorum onu da size göstermek istiyorum. Başlayalım. İlk olarak nemlendiriciden başlıyorum. Nemlendirici olarak bugün Nivea'nın Essentials Urban Skin Defense gündüz kremi kullanıyorum. SPF 20'li. Şöyle göstereyim. Şimdi nemlendiriciyi yüzüme sürmeye başlıyorum yavaş yavaş. Biraz kendimden bahsedeyim. Ne diyebilirim? Ben 3 sene önce Nepal'dan Türkiye'ye geldim. İlk gelirken Antalya'ya gelmiştim. Bir otelde çalışmak için geldim. Sonra ise 6 ay gibi çalıştım Antalya'da bir otelde. Çalıştıktan sonra bizim otelimiz kapandı. İlk gelirken Türkçemi bilmiyordum. Çok zor bir durumlardan geçtim. Sonra yavaş yavaş Türkçe öğrenmeye başladım. Alfabelerden başladım. O esnada küçük bir kız vardı. Kızın adı şimdi hatırlamıyorum ama çok tatlı bir kız vardı. Onun anne babası bir bakkal açmıştı. Sonra <laughs> o kız bana A, B, Z, D diye yavaş yavaş alfabeleri öğretmeye başladı. Atıyorum sahile ne deniyor, denize ne deniyor, yemekler nasıl oluyor, peynire peynir denmesi, her şey bana yavaş yavaş öğretmeye başladı kız. Sonra çok fazla arkadaşlarım oldu. Hepsi bana böyle teker teker Türkçe öğrenmeye çok yardımcı oldular. Bizim Antalya'daki otel kapandıktan sonra biz Manavgat'a geçtik. Orada bir otelde çalıştık. Bir ay geçtikten sonra oradan çıktım. Ben şimdi nemlendirici sürdükten sonra birkaç dakika böyle beklemesi istiyorum. Cildim yavaş yavaş emsin ki güzelce bazımı uygulayabilirim yüzümde. O yüzden böyle konuşayım dedim boş zamanında. Sonra ben İstanbul'a geldim. Bir otelde çalışmaya başladım. Orada bir ay, <laughs> 1,5 ay çalıştıktan sonra eşimle tanıştım.
Ne oldu orada?
Bu arada evliyim.
Sonra nişanımı yaptık. Birkaç ay çıktıktan sonra. Sonra nikah yaptık. Ve evliyim şu an. <laughs> Öyle. Tamam, şimdi bekledi biraz yüzümün ürünü. Şimdi fondötenimi <laughs> süreceğim yüzüme. Size de göstereceğim. Tamam. Bugün hem fondöteni hem BB kremimi kullanmak istiyorum. Şöyle göstereyim. Dior'un Eclat Satin. Bir tanesi Garnier'in BB kremimi kullanıyorum. Bu Light Clair tonunda. Ve benim dediğim gibi bir tanesinin tonu bir tık iki tık koyu olduğu için benim cilt tonumda bununla rengini açacağım. Hem yazı olduğu için güneşte çıkarken cildime bir zarar olmasın diye BB kremin içinde güneş koruyucu bir etki oluyor. O yüzden ikisini kullanmak istiyorum. Şimdi şöyle karıştırayım fondötenimi. İkisini de karıştırayım. Sonra şöyle sıkıyorum burada. Şöyle karıştırıyorum şimdi. Şimdi fırçanın yardımcısıyla yüzüme <laughs> uygulayacağım fondötenimi.
Nepal neresi? Onu sormak, öğrenmek ister belki bazı kişiler. Nerede kalıyor?
Nepal, Güney Asya.
Güney Asya. Ha, ne var oralarda?
Güney Asya'da Çin'le Hindistan'ın arasında kalıyor.
Hmm. Nesi meşhur oranın? Belki başka şeyle çağrışır.
Everest. <laughs>
Evet.
Bazı fondöten sürerken insanlar şöyle boğazında da kulağında sürmüyorlar. Ama fondöten sürürken her zaman kulağında, boğazında, şöyle burnunun bu deliklerinin yanında böyle sürmesi gerekiyor. Şimdi yüzüme fondöten sürdükten sonra kapatıcıya geçiyorum. Kapatıcıyı şöyle göstereyim. Bu da Maybelline New York'un Instant Anti-Age Eraser 07 Sand tonunda. Şimdi Benefit'in concealer sürdükten sonra şöyle blender'dan blend yapacağım.
Şimdi kapatıcılık bir ton açık olması istediğim için su concealer'ımı kullanıyorum. Şimdi kapatıcı uyguladıktan sonra transparent pudramı kullanacağım. New Make'inin. Bunlar kullanırsanız eğer yaz günlerde ya da yüzün çok yağlanıyorsa böyle T-bone, T bölgesinde eğer yüzünüz çok yağlanıyorsa T bölgesinde what is kuru tutmak.
Tamam işte dedin Türkçesi. <laughs>
<laughs> T bölge <laughs> yağlanmasından durduruyor. Benim cildim karma olduğu için T bölgem çok fazla yağlanıyor. Hem göz altıları sürekli böyle kırışıklar oluşuyor. Bunlar oluşturmamak için pudramı sürüyorum şimdi. Şimdi T bölgeme geçiyorum şöyle. Şimdi konturumu yapacağım. Kontur için Kat Von D'nin Sad Plus Light paletimi kullanıyorum. Şimdi göstereyim. Şöyle ürünümü alıyorum. Fazlalık şöyle atıyorum. Ve konturumu yapıyorum. Kontur yaparken hep böyle iki parmağı bırakacaksınız. Yoksa böyle yarıdan yanaklarını iki parçaya kesilmiş gibi görüneceksiniz. O yüzden hep iki parmağı şöyle bırakacaksınız. Kontur yaptıktan sonra yeri bu kadar olacak. Eğer gıdanız varsa su bölgesinde kontur yapabilirsiniz. Öyle yaparken yüzünüz böyle keskin bir yüzü gösteriyor. Kemikler belli oluyor. O yüzden şöyle şu şekilde yapabilirsiniz. Eğer kalkık bir burnun istiyorsunuz şöyle pudrasını alıp burnun üzerinde böyle sürebilirsiniz. Böylece bir kalkık burnunun efektini görebiliyorsunuz. Daha ne kadar inceliği istiyorsunuz burnunda, nasıl bir burnun istiyorsunuz ona göre burnun kemiklerinde kontur yapabiliyorsunuz. Şimdi kontur yaptıktan sonra ayna paletinden şöyle açık rengimi alıyorum. Şunlardan ortasından bunu alacağım.
Bunu alıp yüksek yerlerde süreceğim. Bu konturun tam altında süreceğim ki belli olsun konturların nasıl yapıldığını ya da çok beğendiğiniz bir yere varsa her zaman açık bir rengiyle ön planında çıkartıp koyu renkleriyle arka planında alabilirsiniz. Eğer beğenmediğiniz bir bölge varsa ya da gözünüz çok beğeniyorsunuz, gözünde açık bir rengi sürüp ön planında çıkartabiliyorsunuz. Şimdi şöyle sürüyorum. Sürdükçe rengin daha açık olup geliyor. Açık olunca daha böyle güzel görünüyor. Konturunu daha keskin görünüyor. Şöyle karıştırıyorum ikisini. Diğer tarafta da aynı şekilde yapacağım. Alıyorum ürünü. Şöyle sürüyorum. İkisini de karıştırıyorum. Eğer highlighter sürmek istemiyorsunuz ama çok böyle açık bir rengi gelsin. Benim elma kemikleri, elmacık kemikleri <laughs> ön planında çıksın istiyorsunuz. Açık bir şöyle bir pudrayla ön planında çıkartabiliyorsunuz. Şimdi göz makyajıma geçiyorum. Göz makyajı için şöyle bir kalem kullanıyorum ama hangi marka olduğunu bilmiyorum. <laughs> Çok uzun zaman önce aldığım için marka belli olmuyor. Şimdi göz kalemi gözümde sürdükten sonra hafif dağıtacağım.
Inhibition. No apologies, my baby. I do 'cause I'm feeling so cool.
Göz kalemimi dağıtacağım için çok böyle keskin çekmene gerek yok. Eğer siz çok keskin çekip öyle dağıtmasını istiyorsunuz tabii ki yapabilirsiniz. Şimdi bir fırça yardımıyla dağıtacağım hafif.
What's on the other side of inhibition? Ooh, I do you do 'cause I'm feeling so cool.
Şimdi farımı dağıttıktan sonra üzerinde kahverengi bir farıyla geçiş yapacağım. Kahverengi far Benefit'in Quick Look Busy şundan kullanıyorum. Herhalde tonu bu bunun. Şöyle göstereyim size rengini.
I got enough of every melody, they all sound the same. Yeah.
Şimdi ışıltılı bir far alacağım şu paletten. Pretty Beauty'nin Superstar Palette Eyeshadow and Highlight. Hem yüzü hem gözü için bir paleti. Şöyle göstereyim. Şimdi ürünü elime alıyorum. Şöyle süreceğim.
All my questions just to show me
Bunu yaptıktan sonra çok açık bir renk alacağım ve sadece şöyle su bölgede süreceğim. Suna ne deniyor bilmiyorum. <laughs> Şöyle incecik bir fırça aldım. Şimdi rimel süreceğim. Rimel olarak Maybelline New York'un The Colossal Big Shot Volume Express maskara kullanacağım. Rimel uygularken hep insanlar böyle düz düz şöyle sürüyorlar. Aslında öyle sürmesi sadece diplerine geçmiyor. Sadece üzerinde geçtiği için altında kirpik dipleri hep boş oluyor. O yüzden uygularken şöyle şu şekilde size göstereyim. Şöyle. Şöyle. Evet, şu şekilde uygularsanız diplerine kadar uygulanıyor ürün. Eğer şöyle düz düz yaparsınız sadece üzerinde olacak. Üzerinde olunca dipleri çok kötü duruyor. Ve rimel uygularken hep böyle düz bakıp şöyle yapmayın. Hafif alta bakın ve şu şekilde uygulayın. Kaşlar için biraz kapağımız Rival The Look markanın 03 tonunda kullanıyorum. Gri rengi. Öncelikle kaşlarımı tarıyorum. Kaşlarımı taradıktan sonra eğer bir yerde boşluk varsa boşluklar doldurabiliyorsunuz. Eğer farklı bir şekil vermek istiyorsunuz kaşlarına, onun için de kullanabilirsiniz kaş kalemi. Benim çok fazla boşluğum yok. Sadece üstlerden geçeceğim sonra böyle hafif.
Maybe if you stay, we can get away with it. 'Cause you make me love
Eğer kaşlar gün boyunca düz kalsın, böyle şekillerini bozmasın diyorsanız kaş rimelleri bulunuyor marketlerde. Farklı markalar var, ucuz markalar da var, pahalı markalar da var. Onlardan da kullanabilirsiniz. Ben evde oturacağım için, yani dışarıda çıkmayacağım için onu uygulamayacağım. Ama sizler isterseniz normal rimel uyguladığınız gibi, ben bunu taradığım gibi şu şekilde şöyle uygulayabilirsiniz. Tabii bilen insanlar da vardır ama <laughs> yani çok biliyorsun demeyin, ben bilmeyen insanlar. Mesela ben yaklaşık 3 ay makyaj eğitimi aldım. Benim hayalim vardı ki hep ben YouTube kanalımı açayım, videolarımı çekeyim diye. İnsanlarla konuşmak ya da çok fazla insanları tanısın istiyorum. Çok küçüklüğümden beri böyle ünlü olmak isterdim.
Ama ne tür bir şey olacak, nasıl bir şey olacak hiç bilemedim ama bu eğitim aldıktan sonra ben çok şeyler kattım kendime. Çok güzel bir akademi vardı. Oraya gittim, eğitimi aldım. Eğitimi aldım, çok güzel bir zaman geçirdim. Çok şeyler kattı bana. Ben hep kanalı açarken kombin videolar ya da kıyafet videolarımı çekmek isterdim. Onlar da çekeceğim biraz zaman geçtikten sonra. Ama şimdi öncelikle makyaj videomu çekmek istedim. Çünkü benim gibi çok insanlar vardır makyaj bilmeyen ya da bilip de çok fazla şeyler, mesela nasıl bir ürün kullanacağını, bir fondöten kullanırken tonları nasıl bileceğini ya da benim tonum nasıl bir ton olduğunu ben bile bilmiyordum. Onlar, yani çok normal şeyler var bizim bilmediğimiz ama biz çok böyle fokus yapmıyoruz. Diyoruz ki ya biz biliyoruz diye geçiyoruz. O yüzden ben kanalımı açtım ki benim gibi insanlara yardımcı olsun diye. Öyle. Şimdi dudaklarımı geçeceğim. Dudağımda çok şey yapmayacağım. Hafif bir ruj süreceğim. O kadar. Dudakları süreceğim. Eğer dudak hatlarımı sizin böyle belirsiz bir hat varsa onları düzeltebilirsiniz ama benim gayet normal bir hatım var. Bir bozukluğum görmüyorum. <laughs> Yok yani. O yüzden çok hafif bir dudak kalemiyle geçeceğim, pardon. <laughs> Dudak kalemi L'Oreal Paris'in tonu bilmiyorum. Bu da silindiği için çok uzun zaman oldu. O yüzden bununla devam ediyorum. Aynı kalemiyle dudak içi hafif dolduracağım ve dağıtacağım. Çok fazla böyle rujumu istemiyorum.
But you'll be there, ready to rescue me if I go out of
Tamam, makyajım bu kadar. Ben transparan pudra sürdüğüm için setting spray sürmeyeceğim. Yani sprey yapmayacağım fix makyaj otursun diye. Eğer siz dışarıda çıkacaksınız, gün boyunca böyle uzun bir gün geçireceksiniz ya da çok güneşli bir yere çıkacaksınız, makyajı yapıldıktan sonra setting spray sürersiniz, daha faydalı olur. Çok uzun zaman geçinebiliyor. Transparan pudra da aynı işi görüyor ama setting spray daha güzel, daha faydalı oluyor. Yani bugünlük bu kadar. Makyajımı yaptım şu şekilde. Ben çok böyle yoğun bir makyajımı seviyorum. Günlük olsun ya da dışarıda çıkarken olsun. Fondöten çok ince yapılı bir fondöten seviyorum. Bazen de işleme göre ya da gideceğim yerine göre yoğunluk daha katıyorum ya da fondötenler değiştiriyorum. Ama günlük makyajım şöyle kullanıyorum. Şu şekilde şöyle yakından göstermek istiyorum size.
Bu kadar. İlk videom bu olduğu için hani böyle konuşarak kendimi tanıtmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Çok heyecanlıydım ama alışmaya çalışıyorum kameraya. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Ve sevdiğiniz arkadaşları varsa, eğer benim gibi ya sizin gibi çok bildiğiniz bir arkadaş varsa ya da makyaj öğrenmek isteyen biri varsa videomu paylaşmak unutmayın. Hepinizi öpüyorum.
I do you do 'cause I'm feeling so cool.